Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Need for Speed hakkında biraz konuşacağım. Sonrasında Need for Speed World bu arada. Need for Speed World hakkında konuşacağım. Sonrasında Need for Speed World'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Biraz çakma Need for Speed World. Aynısı değil. Hani Need for Speed World zaten 27 Temmuz 2010 tarihinde kurulup 14 Temmuz 2015'te kapandı. Ben bunu şey yaptım, çalışarak geldim bu videoya. Bunun yerine fanları vesaire ekstra bazı arkadaşlar işte kendi belli başlı dosyalarını bulmuşlar, artık bilemem. Hemen hemen aynısını yapmışlar. Ben eskiden biraz oynamıştım. Kötü bir arabam vardı ama hani seviyordum yani, güzel bir oyundu. Neyse. Buradan öncelikle bu link açıklama kısmına koyarım bu linki. Night Riders World kısmını. Bir sürü sunucular var ama hani ben Night Riders'ı sevdim. Yani bir sürü sunucuya da girdim ettim. Burayı sevdim daha çok. Yani burayı da tavsiye ederim. Hem beraber oynarız buradan girerseniz. Buradan Soapbox Game Launcher'a tıklamanızı da tavsiye ederim. Buradan yüklüyor. Hemen yükledi zaten. Tamamlandı. Hemen başlat. Welcome to Game Launcher Setup vesaire vesaire. Burayı kapatabilirsiniz bu arada. Hatta kapatalım biz. Kayıt desktop konuşamıyorum. Buradan yüklemeye başlıyor zaten. Hemen yükledi. Launch deyince de ekrana geliyor. Öncelikle bu yazı geliyor. Sonrasında başlayacak. Bende yüklüydü. Sildim. Tekrardan baştan başlasın diye. Buradan dilini seçebiliyorsunuz. Dilini Türkçe seçebilirsiniz istiyorsanız. İstiyorsanız İngilizce size kalmış. Night Riders olarak seçeceğim ben. Beraber oynamamız için sizin de Night Riders seçmeniz gerekiyor. Yani istiyorsanız farklı bir şey seçebilirsiniz. Select location download diyor. Select location olarak hani nereye seçeceğimizi soruyor herhalde. Burada hani games diyeyim ben. Buradan seç diyor hangisini seçmek istiyorsan. Night Riders Horizon seçerseniz beraber oynayabiliriz. Fransa'da ondan 53 kişi, yani çok aman aman kalabalık bir şey değil ama beraber girerek kalabalıkta yapabiliriz. 151 kişi kayıt olmuş zaten buna falan. Select diyorum. Update diyor, hani update gelmiş istiyor musunuz falan diye. Update de yapalım. Öncesinde update oluyormuş. 3.98 hızlı hızlı yüklüyor zaten şu an. Evet. Herhangi bir sorun yaşarsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çözmeye çalışırım. Yardımcı olmaya çalışırım bir şekilde. Öncelikle buradan yüklüyor. Bu kısımdan register diyerek işte e-mailinizi, şifrenizi, bir de tekrar şifrenizi girebilirsiniz. Benim zaten kayıtlı hesabım var. Ondan dolayı ben girmeyeceğim.
Burada dediğim gibi serverlar olarak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane server var. Hani ben birçoğuna girdim. Bazılarına giriş yapamadım. Bazılarına girdim. İşte daha fazla araba var ama şey sıkıntı. Ne bileyim para kazanması falan zor. Bazı şeyleri tam oturtturamamışlar vesaire. Yani bu en benzeyeni bu herhalde. Öyle söyleyeyim. Neyse, yüklenince videoyu devam edeyim. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Yaklaşık bir 18-20 dakika arasında bir şey sürdü. Sağ taraf buğulu görüyorsunuz ekran şifre kısmındaki. Orayı hani göstermek istemedim. Buradan şifremi koydum. E-mailimi girdim, şifremi girdim ve login diyerek Play Now diyor. Play Now diyerek de başlayabilirsiniz. Burada ekstra yüklemeler falan filan daha yapıyor herhalde. Çok ufak bir şey kalmıştır. Haydi baştan. Evet arkadaşlar, şimdi bu yükleme ekranını otomatik attı. Oyun açıldı yani. Şimdi bu yükleme ekranı da hemen geçer diye umuyorum. Normalde aynı hemen hemen. Burada Need for Speed World yazmıyordu. NRZ Horizon yazıyor. Farklı bir şey yok yani. Evet. EA, her şey aynı yani. Basmak istemedim şimdi. Hepsini görelim. İlk açıldığı için böyle biraz sürmüş olabilir. Evet, benim değişik bir arabam var burada. 58. seviyedeyim. Bir sürü araba da aldım. Sizin için hepsini göstereceğim. Direkt giriyoruz. Evet, girişimizi yaptık. Arabayı göstereyim bizzat. Taş toplama şeyleri var. Hatta beraber taş da toplayalım. 53 gün arka arkaya hiç durmadan toplamışım ben. Işınlan diyelim. Arabaya özellikler koyabiliyoruz. Arabaya koyduğumuz özelliklerden dolayı ben böyle bütün elmasların yerini görebiliyorum. Araba sürüş testi dedim biraz. Bu biraz iyi bir araba. Oyunun başında direkt bu arabayı vermiyorlar ama kazanırsınız çok kolay. Onların hepsini öğreteceğim. Şimdi NOS'a bir koyalım. Arkadaki şarkısından tutun. Her şey aynı. Evet, şarkıyı kapattım dedim, ne olur ne olmaz. Telif melif yemeyelim. Gereksiz yere. Buradan alalım. 809 tane şeyim var. Her şeyden bir sürü ne denir? Nitrosuydu, o suydu. Bunlar nasıl geldi? Bunlar yılbaşı zamanında ben ilk yüklediğimde yılbaşıydı. Uzun bir süre girmedim. Sonra tekrar girdim ettim derken öyle 1000 tane yılbaşında her şeyden 1000 tane verdiler. Bütün özel güçlerden. Şu an serbest dolaşma olduğu için nitro var tabii ki de. Bir de hemen aktif etme tuşu var. Yani şöyle bastığınızda sıfırladı, şu an aktif ettim. Tekrar nitroyu kullanabiliyorum daha hiç beklemeden.
Ben şunu da alalım. Araba hediye etmek var diye biliyorum. Hani beraber çekiliş tarzında, çekiliş denmez de beraber yarış yaparız mesela. Kaybedersem size bir arabamı hediye edebilirim. Yani o tarz bir şey yapılabiliyorsa. Yapılabiliyor diye biliyorum çünkü. Ondan sonra buradan şunu da alalım. Diğer online oyuncularla karşılaştık. Hemen diğer tarafa dönelim. Diğer tarafta vardı bayağı. Işıklar zaten tepeden gözüküyor. İki tane de burada var. Diğerleri ne tarafta bilmiyorum. Ama diğeri de direkt gösterdi kendini zaten. Ha, bu sonuncu değilmiş lan, bir tane daha varmış. Diğeri neredeymiş? Tam da ortada şurada. Hemen yanına ışınlanalım. En temiz taktik yani, bu aklınızda bulunsun. Tabi siz ilk aldığınızda bu elmaslar dediğim gibi gözükmeyebilir. Ben sıra sıra her yere ışınlana ışınlana belki son elması bulurum diye böyle arıyordum. Otomatik sıfırlanıyor araba. Şey oluyor, sıfırlanıyor demişim. El freni çekiyor yani. Hazine benim bayağı oldu. Hedefim 120 bine olunca BMW veriyor bir tane. Onun için ben biriktiriyorum. 53. günde açtık. Bak. Serisi 65 gün daha olunca başka bir hediye verecek. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelin. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.